Arkadaşlar merhaba. Öznesine göre fiilde çatının soru çözümüne geldik. Biliyorsunuz bu, biz bunu nesnesine göre de de yapmıştık. Normalde ben total konuyla birlikte yapmak yerine, yani işte konuyu komple bitireyim, fiilde çatıyı öyle vereyim yapmak yerine e, derslerimde mutlaka önce nesnesine göre olanı bitirip onu gösterip sonra nesnesine göre olanı bitirip ya da artık hangi sırada yapıyorsam fark etmez. Ama konuyu yarım yarım gidip sorularını öyle çözüyorum. Ondan bunlar bittiğinde karma olarak tekrar soru çözmeye devam ediyorum. Onda bir sıkıntı yok. Ki sizden de talep gelirse, gerekirse fiilde çatı ile ilgili karma bir test daha, bir e, videoluk daha test çözebiliriz. Ama zaten şimdi göreceksiniz. Özellikle öznesine göre olan kısımda çat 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 gidecek. Ben size daha çok e, böyle kitaplarda çıkan işte daha e, ıncıklı gıncıklı böyle tuhaflı tuhaflı soru stillerini e, bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Onun dışında da zaten klasiklerden bir gideceğiz. Yani neyi soruyor neyi sormuyor diye. Kısacası o zaman işte başlayalım. Yani öznesine göre fiilde çatıdan başlayalım. Şimdi bakalım. İlk olarak ben bu paragraftaki bütün fiilleri hem nesnesine hem öznesine göre olarak size bulmak istiyorum arkadaşlar. Yani ilk önce yavaş yavaş ilk önce bir nes- nesneyi aradan çıkartayım kısaca. Sonra özneye bakarız o zaman. Şimdi fiilleri ben bir çizeyim. Çevriliyor. Onu çevriliyor diyemiyorum, değil mi? Diyemediğime göre bu geçişsiz. İlk önce nesneleri çıkartayım arkadaşlar. Bu yüzden genel geçer temalarla oynatıyor kalemini. Oynatıyor. Bakın arkadaşlar, bir fiilde T, R, dır, tır varsa o etken ya da pardon o ettirgen ya da oldurgandır. Geçişli geçişsiz değil. O zaman ne yapıyorduk biz? Kapatıyorduk. Özellikle bunu ilk önce fiiline göre, şey nesnesine göre başlıyorum ki onu da bu videoda tekrarlamış olayım diye. Bakın onu oyna diyebiliyorum. Şey, onunla, onu oyna diyemiyorum. Onu oynat diyebiliyorum. O zaman bu ne oldu arkadaşlar? Oldurgan bir fiil oldu dedik. Bunu yaparken yabancılaşmıyor asla. Yabancı, onu yabancılaşmıyor diyemiyorum. O zaman bu yine geçişsiz. Çünkü doğduğu topraklardan besleniyor. Onu besleniyor yine diyemedim. Geçişsiz. Biz onu bir türlü anlamıyoruz. Onu anlamıyoruz diyebilirim. Diyebildiğime göre bu geçişli. Fakat o da eserlerle izini kaybettirmiyor bize. Bakın burası yine T R dırtır var. Onu kaybet diyebilirim. Onu kaybettir yine diyebildim. O zaman bu ne oldu? Ettirgen oldu. Şimdi böylelikle nesnesine göre olanı bir kere tekrar etmiş olduk sizinle tekrar. Şimdi madem hazırda ben böyle fiillerimi buldum, çizdim. Hemen edilgen dönüşlü e, ya da e, işteş etken <laughs> şeklinde bir bakalım. Şimdi arkadaşlar çevriliyor.
Ay şöyle. Şimdi çevriliyor da bir kere zaten L N var. L N varsa ya dönüşlü ya edilgen olabiliyordu. Bakalım kitapları senelerdir çeviriyor. Çevrilen ne? Kitapları. Öznem bu. Peki bu kitabı kim çeviriyor? Kitap kendisini çeviriyor olamaz. Belli değil. O zaman bu arkadaşlar sözde öznem benim. Bu fiilimde ne oldu? Edilgen oldu. Eğer biliyor olsaydım dönüşlü olacaktı. Bu gitti. Oynatmak fiilinde L N eki yok, Ş eki yok. O zaman arkadaşlar zaten otomatikman biz buna etken diyoruz. Değil mi? Bitti. Bakmıyorum cümlenin öznesine bilmem nesine falan. Yani bu yüzden genel geçer temalar oynatan kim o? Oynatma işini yapan gene o. Bakın aslında baktığımızda zaten yine etken. Ama benim buna bakmama gerek bile yok. L N yok, Ş yok mu? Bitti o zaman, o etkendir. Yabancılaşmak yine aynı şekilde L N yok, Ş yok. Ama arkadaşlar yabancılaşmak, E, bakın bunu yaparken yabancılaşmıyor asla dediğimizde leş eki var. Ama bu nasıl güzelleşmek gibi karşılıklı ya da beraber yapılan bir şey değilse de yabancılaşmak da birbirine karşı ya da yabancılaşmak. Yabancılaşmak birbirine karşı olur mu? Bir düşünelim bakalım. Şimdi zaten herkes aynı anda birbirine yabancılaşır mı? Yabancılaşmak. Ya da karşılıklı birbirimize karşı mı yabancılaşıyoruz? Düşünelim birbirimize karşı. Mesela bu bir e, selamlaşmak gibi. Ben selam veririm, o da selam verir. Ben yabancılaşıyorum, o yabancı. Hayır, böyle bir şey yapmıyoruz. Zaten arkadaşlar bir de şunu hatırlatalım. E, şeyler, e, çatı ekleri fiillere gelecek. Bakın e, çevril ne o? Çevriliyor. Ha, zaten yabancı yabancılaşmak, işte şey e, mesaj mesajlaşmak bilmem ne falan. Her neyse, kısacası arkadaşlar <laughs> yabancılaşmak, uzattık lafı, çok karıştırdık. E, yabancılaşmak karşılıklı ve beraber yapılan bir şey olmadığına göre o zaman biz bunu normal etken olarak alabiliriz diyorum, devam ediyorum. Şimdi beslenmek L N var arkadaşlar. Bakalım o zaman gerçek öznesi var mı yok mu? Çünkü doğduğu topraklardan besleniyor. Beslenen kim? O. Beslenme işini yapan kim? Gene o. O zaman bu arkadaşlar bize dönüşlüye giriyor. Değil mi? Beslenen kim o? Beslenme işini yapan gene o. Bu dönüşlü L N eki olduğuna göre biz onu bir türlü e, anlamıyoruz. Anlamakta L N ve şey yok. Zaten anlamayan kim? Biz. Anlamama işini yapan gene kim? Biz. O zaman biz buna yine etken dedik. Kaybettirmiyor. Kaybettirmiyor da da L N yok, şey yok. Yine etken arkadaşlar. Aynı zamanda da kaybettirmeyen kim? O. Kaybettirmeme işini yapan kim o? O zaman burada zaten bizim otomatikman gerçek öznemiz oluyormuş dedik. Yani bunu bu şekilde bitirmiş olduk dedik. Geçelim. Şimdi geldik soru stillerine. Şimdi hangisi etken değildir diyor. Yani kısacası hangisi L N ve Ş ekini <laughs> almıştır diye sorabilir en fazla. Ee, bakalım şimdi arkadaşlar. Bakın başlamak. Zaten başlamak fiilin kendisi. Burada L N eki yok. Bu etken.
Anlatmak, anlatmak zaten fiilin kendisi etken. Karşılanmak, karşılamaktan karşılanmak ne ekini almış. Bu ya dönüşlü ya edilgen. Bu etken değil. Cevabımız bu otomatikman. Ama devam edeyim ben. Kovalamak, L, N ve Ş ekini almamış. Bakın kovalamak fiilin kendisi. Yıkmak zaten L, N ve Ş ekini almamış. Bunların hepsi etken. Şimdi bu neymiş bakalım? Dönüşlü mü edilgen mi? Bu giyim tarzı burada hoş karşılanmaz. Hoş karşılanmayan ne? Bu giyim tarzı. Peki bunu kim hoş karşılamaz belli mi? Değil arkadaşlar. O zaman bu sözde özne oluyor ve bu neye dönüşüyor? Edilgene dönüşüyor. Tamam. Yani bulma yöntemimiz bu zaten. Ama zaten isterseniz edilgene bakmanıza da bir de gerek yoktu. Hepsinin etken olduğunu ben L N ekini ve Ş ekini almadığımdan ötürü bulmuş oluyorum arkadaşlar. Dedik şimdi bu tamam. Şimdi geldik buna. Diyor ki altı çizili kelimelerden hangisinde çatı özelliği aranabilir? Arkadaşlar, arkadaşlar hemen hatırlatıyorum. Her testte karşınıza çıkar illa demiştim. Bizim konumuz fiilde çatı olduğu için haliyle ne olacak? Bizim fiil köklü bir kelimemiz olması lazım çatı arayabilmemiz için. Bakalım bakalım hangisi öyleymiş. Siz iyi bir okur musunuz? Arkadaşlar burada bak genel geniş zamanda yazılan bir okumak fiili yok. Hani her zaman kitap okur musunuz gibi bir şey söylemiyor. Okur yazar maksadıyla kullanılıyor. Haliyle bu bir isim, isim soylu bir kelime arkadaşlar. Bunda çatıyı arayamam. İyi bir okur aslında kimdir diyor. Kimmek diye bir şey yok zaten. Kim bir soru zamiri yani isim soylu sözcük. Bunda da arayamam. Gitti. Tüm bunları bilmeniz gerek. Arkadaşlar bu gerek gerekmek fiilidir. Haliyle bu bir fiildir ve ben bunda çatı özelliği arayabilirim. Şimdi diyor ki do-, e, amacım doğruları gün yüzüne çıkarmaktı. Çıkarmak evet bir fiil ama buradaki mekmak eki ne ekiydi arkadaşlar? Daha önceki konulardan işledik biz bunu. Fiilimsiydi değil mi? İsim fiil, ma, ış, mak. Ve biz ne diyorduk? İsim fiiller cümlede isim görevinde kullanılır. Ve tüm fiilimsiler isim soylu kelimelerdir. Yani fiilimsiler fiillikten çıkmıştır arkadaşlar. O zaman bu da e, isim olarak kabul edildiği için çatı aranmıyor. Çünkü ben mütevazı bir yazarım diyor. E, yazar bakın aynı okur gibi arkadaşlar. Yazma, yazarım, geniş zamanda yazarım demek değil. Normal yazar bir meslek olarak kullanılmış. Bu da isim. Yani dolayısıyla ben sadece buradaki gerekmekte çatı özelliğini arayabiliyorum diyorum. Ve bunu da geçiyorum. Evet, geldik beşe. Şimdi diyor ki fiillerden hangisi edilgen çatılıdır? Yani bir fiilin edilgen olabilmesi için öncelikle L ve N ekini alabilmesi lazım. L ve N ekini aldıktan sonra da ben bu fiilin e, söz, öznesinin sözde özne olmasını, yani işi kimin tarafından yapıldığını bilinmediği bir e, özneyi bulmak istiyorum. Bakalım şimdi ilk olarak. Arkadaşlar bir kere kaybetti fiilinde zaten L N eki yok. Ş eki de yok. Bu o zaman otomatikman etkene dönüştü benim gözümde. Gitti. Bakın burada değiştirilmiş derken benim L ekim var. Aldım.
Taşınacak derken taşımaktan taşınmak L eki var. Almış. Kırmaktan kırılmak L N eki var. Aldım. Dizmekten dizilmek L N eki var. Aldım. Şimdi benim burada sadece diskalifiye ettiğim A şıkkım. Yani ben gerçi şık yazmıyorum ama ilk e, cümlem var. Ben bunu attım. Burada zaten etken dedik gitti. Şimdi diğerlerinde L N eki varsa o zaman ben sözde özne mi gerçek özne mi ona bakacağım. Hangisinde sözde özne varsa benim için edilgen o. Bakalım. Kumandanın pilleri değiştirilmiş. Değiştirilen ne? Kumandanın pilleri. Peki bu pili kim değiştirdi belli mi? Kendisini değiştirecek gibi bir durumu söz konusu değil. Haliyle belli değil. Değilse bu sözde özneydi. Buradaki de edilgendi. Aslında ikinci şeyden bulduk. Diğerlerine hemen bakalım ama nasıl değil edilgen? Özge iki sokak öteye taşınacak. Taşınacak olan kim? Özge. Taşınma işlemini yapacak kim? Gene Özge. O zaman bu gerçek özne. Burası da dönüşlü. Ali bu sözlerime çok kırılmış. Kırılan kim? Ali. Kırılma işini yapan gene Ali. Sonuçta kırılma işi, kırılma işini yapan o. O zaman bu dönüşlü. Kediler duvarın üzerine dizilmiş. Dizilen kim kediler? Arkadaşlar kediler kendilerini koymuşlar değil mi oraya? Ben dizmedim onları oraya. Haliyle bu gerçek özne. Burası da yine dönüş diye döndü. Tamam gibi. Yani arkadaşlar edilgenle dönüşün arasındaki farkı da aslında burada göstermiş olduk tekrardan. Burayı da geçiyorum. Şimdi bir daha bakacağız. Hangisi dönüşlüdür diye soruyor. L ve N ekini alması lazım ilk olarak. Bakalım. Çocuklar babalarından sevgi bekle. Beklemek fiilin kendisi. Şu geniş zaman bu da zaten kişi ekimdi benim. Haliyle burada bir ek yok. Yani L N eki yok, Ş eki yok. Bu etken gene gitti. İptal oldu. Fiilim bu. İptal olmak. Bu fiilin kendisi zaten olmak. Haliyle burada da yokmuş zaten arkadaşlar L ve N eki. O zaman bu da gitti etken. Ama şimdi bakın ayrılmakta var, kazılmakta var ve sıvanmakta var. O zaman ben şimdi bu üç şıkkın edilgen mi dönüşlü mü olduğuna kanaat getireceğim. O kız sevgilisinden ayrılmış. Ayrılan kim? O kız. Ayrılma işini yapan kim? Gene o kız. O zaman bu otomatikman dönüşlü. Ve bu da bizim gerçek öznemiz. Onun mezarı köy meydanına kazıldı. Bak şimdi kazılan kim? Mezarı. Onun mezarı. Kazılan ne pardon. <laughs> E, peki kim kazdı bunu? Mezar kendisini kazamaz. Kim kazdığı belli değil. O zaman bu sözde özne. Bu edilgen. Güneş balçıkta sıvanmaz. Sıvanmayan ne? Güneş. Bunu kim sıvamaz? <laughs> Belli mi yani sonuçta kendisi sıvamıyor. Yani kim sıvıyor bunu belli mi ya da sıvamıyor belli mi? Değil. O zaman bu sözde özne. Burası da yine edilgen arkadaşlar.
Gördüğümüz gibi bu soruyu da halletmiş olduk böylece. Şimdi geldik. Heh. Diyor ki yüklemdeki bir iş karşılıklı yapma, yüklemdeki yüklemde bir işi karşılıklı yapma anlamı vardır. Arkadaşlar işteşi size bu şekilde sorabilir. Yani mesela işteş bir fiil vardır diye demez de e, hangisinde işi karşılıklı yapma anlamı vardır der. O zaman işte siz işteşin bir de karşılıklı olanı, işteş biliyorsunuz ikiye ayrılıyordu. Karşılıklı ve aynı anda, yani beraber yapma diye. Bir, yani sadece işteşe bakmayacaksınız. Aynı zamanda karşılıklıya bakacaksınız. Bir de sadece işteşi bulmak için biz öncelikle ş ve leş ekini alıp almadığına bakıyorduk. Şimdi bakalım o zaman. Uçuşmak da var. Sıvışmak da var. Güneşlenmek de yok arkadaşlar. Güneşlenmek otomatikman elendi. Güneşlenmekte bir L N eki var ama. O zaman ben bunu bir bakayım neymiş. Kuzular güneşleniyor. Güneşlenen kim? Kuzu. Güneşlenme işlemini yapan gene kuzu. O zaman bu dönüşlüymüş arkadaşlar. Bunu bir eleyeyim. Görüşmekte şey var. Dün baban beni aradı da şey yok. E, L N eki de yok. O zaman bu zaten otomatikman etken. Bakın arayan kim? Baban aynı zamanda. Burada yine gerçek özlem de var. Şimdi bu iki, bu iki şık zaten elendi. Uçuşmak, sıvışmak ve görüşmek kaldı. Şimdi ben ilk önce şunu eliyorum. Dayağı gören çocuk aradan sıvıştı diyor. Bu bir işteşlik taşımaz zaten arkadaşlar. Çünkü sıvışmak karşılıklı ya da beraber yapılan bir işlem değildir. İşteşlik taşımıyorsa bu fiil olsa olsa etken olur. L ve N ekini almadığı için aynı zamanda da. Bu da diskalifiye edildi. Bir çek uçuşmak ve görüşmek kaldı. Arkadaşlar karşılıklı birbirine uçmaz kuşlar. Ay, uçuşmak aynı anda yapılır. O zaman bu işteştir ama aynı anda yapılan bir işteş. Biz karşılıklıyı arıyorduk. O zaman bunların hangisi karşılıklı kalıyor? Görüşmek. Evet, fabrikanın yetkilisiyle karşılıklı görüşüyor adam. Burada işte işteş bir fiilimiz var ve aynı zamanda karşılıklı yapılma durumu söz konusu dedik ve burayı da geçiyoruz arkadaşlar gördüğümüz gibi. Şimdi diyor ki özne hem işi yapan hem de işten etkilenen. Ben size dönüşlüyü anlatırken ne dedim? E, tanımı bu demiştim değil mi? Biz bu şekilde bulmasak da. Özne e, şey yüklemdeki işi yapan özne işten kendisi etkilenecek demiştik. Mesela arkadaşlar dö- dövmek işlemini ben yaparım, karşıdaki çocuğu döverim. Yani döven benim, dayaktan etkilenen karşısıdır. Ama dövünme işleminde hem dayak atan benim, işte dövünmek böyle kendisine böyle çap çap vurmak bilmem ne acısıyla yapıyorlar ya insanlar bunu. Dövünme işleminde dayak atan da benim, dayak yiyen de benim. Yani işten etkilenen de işi yapan da benim gibi. Aslında dönüşlünün muhabbeti budur yani. Ee, ama dediğim gibi biz ona bakmıyorduk. Biz neye bakıyorduk? L N ekini alıp almadığına bakıyorduk öncelikle. Mesela buradaki almamış, Ş de almamış. Ne oldu? Bu artık etkene dönüştü. Yazılmış da var. Sinirlendirmekte yok. Bakın sinirlendirmeye dönmüş artık. E sinirlendirmekte şey de yok. Bu yine etkene döndü. Gitti. Yani şu iki şıkkı ben yine eledim. Yayılmakta var. Şaşırmakta gene yok. Şaşırmakta da e, şaşmaktan şaşırma etken arkadaşlar. Şey şaşırışmak falan olması lazım da bu da gitti. Kaldı iki tane.
Şimdi kalan da arkadaşlar bu kitaplar bir sufi tarafından yazılmış. Bütün gün hamakta yayılmış. İki tane. Yazılan kim? Yazılan ne pardon? Bu kitaplar. Bu kitap. Peki kim ya, kim tarafından yazılmış belli mi? Aslında belli. Şurada yazıyor. Buna biz ne diyorduk arkadaşlar? Örtülü özne diyorduk. Ve örtülü özne edilgenliği değiştirmez diyorduk. Çünkü aslında şurayı yazmasam yazılan ne kitap, kim yazdı belli değil. Burasına biz ne diyecektik? Sözde özne. Buraya da edilgen diyecektik. Bu örtülü öznenin olup olmaması arkadaşlar bizi hiç ilgilendirmiyor. Burası hala edilgen. Olayı unutmuyorduk. Şuna bakıyoruz. Bütün gün hamakta yayılmış. Yayılan kim? O. Yayılma işlemini yapan gene o. O zaman arkadaşlar biz buna gerçek öznesi olduğu için dönüşlü diyorduk ve şıkkımı alıyordum. Yani yayan da benim, yayılan da benim, iş, işten etkilenen de benim, işi yapan da benim diyerek bitiriyoruz arkadaşlar. Burada ne demiş bakalım? Bir de böyle sorabilir. Diyecek ki hangisinde kadın kelimesi sözde öznedir. Yani diyor ki sana sözde özne. Sözde özne sadece edilgende bulunur. Değil mi? O zaman ne yapacağım? Ben bir edilgenleri bulacağım. Ama bakın sadece edilgen bulmakla da kalmayacağım değil mi? Ben kadın kelimesini öznenin içinde geçireceğim. Yani dolaylı tüm, hani edilgen bir çatı sergilenen fiilde dolaylı tümleçtedir kadın. O zaman ben bunu alamam. Ona da dikkat edin. Şimdi ilk önce bir bakalım. Kadın hastaneden, kadın birazdan dışarı çıkabilir. Çıkabilmek. Bakın bu ebilmek fiili, bu birleşik fiildi değil mi arkadaşlar? Yeterlilik fiili. Haliyle buradaki L eki abilmekten yani ebilmekten gelir. Bu bir ek değil. Ebilmek. Tamam mı arkadaşlar? Haliyle burada şey de yok. Bu etken bir fiildir. İlk önce bunu bir hatırlatalım. Kadın bütün kültürlerde değerlidir. Değerli bir isim. Haliyle ben burada çatı arayamıyorum değil mi arkadaşlar? Etken edilgen diyemiyorum ben buna. Bu gitti. Görülmüyor da L N var. Bakın kadın evi çekip çeviren kişidir. Yine aynı şekilde kişi bir isim. Yine çatı aranmaz. Bu da gitti. Son olarak kadın aynanın karşısında süsleniyor. Burada yine L iki var. Ben şimdi iki şıktan birine bakacağım. Bakalım. Kadın aynanın karşısında süsleniyor. Süslenen kim? Kadın. Kadın kendisini mi süslüyor? Yani aynı zamanda e, yaptığı işten etkileniyor mu? Yani bu işi yapan belli mi? Evet. O zaman bu gerçek özne. Burasına biz dönüşlü diyorduk. Görülmüyor, görülmeyen kim? E, kadın karşısındaki tarafından. Görülmeyen kim? Kadın. Görülme, <laughs> onu görmeyen kim? Karşısındaki tarafından demiş. Ama sonuçta bu bir örtülü özneydi. Biraz önce de söyledik. Ve dediğimiz gibi e, edilgenliği değiştirmiyordu. Bu bir sözde özne. Bu da edilgendi. Evet ve aynı zamanda arkadaşlar kadın burada e, sözde özne de kullanıldığı için gönül rahatlığıyla bu şıkkı alabiliyorum dedik.
Ondan sonra onuncu sorumuza gelelim arkadaşlar. Şimdi onuncu soru ve on birinci soru diyerek zaten bitireceğiz son olarak. Şimdi diyor ki hangisinde gerçek ya da sözde özne yoktur? Ben size e, anlatırken ne demiştim arkadaşlar? Sözde özne dedilen şey zaten e, cümleden gerçek özneyi çıkartmak istediğimizde nesnenin özne gibi kullanılmasıydı. Yani ben sözde özneyi bu şekilde elde ediyordum. E haliyle cümlede daha önce yani etken bir cümle, yani işi yapanın belli olduğu bir cümlede nesne hiç yoksa o zaman ben bunu edilgene çevirirken arkadaşlar ortada ne gerçek ne sözde özne kalmaz. Çünkü gerçek özneyi atıyorum. E, nesne de olmadığı için sözde özne olarak kullanılacak bir başka bir ögem yok. O zaman atıyorum ben bunları, hiçbir şey kalmıyor. Yani öznenin sorusu yapan kim, giden kim, gelen kim diye sorduğumda hiç cevap alamayacağım ben. O zaman sormaya başlayalım. Yeni türkü konseri burada verilecek. L N var. Tamam. Edilgen olabilir. Verilecek olan ne? Yeni türkü konseri. Ama bakın ben e, verilecek olan ne kim diye sorduğumda özneyi buldum. Yani bunun içinde özne var. Ve kim verecek belli değil arkadaşlar. Bu sözde özne ama sonuç olarak var. Ve bu da haliyle edilgene dönüştü. Devam. Dün peşime bir adam takıldı. Takılan kim? Bir adam. Takılma işlemini yapan gene adam. O zaman arkadaşlar bu e, gerçek özne. Bu da dönüşlü L N iki olduğu için. Dün akşam bu kahvede oturuldu. Oturulan ne? Oturulan kim? Bakın hiç cevap alamıyorum. Bu cümlede hiç özne yok arkadaşlar. Diğerlerindekini bulalım. Yemekler özenle seçildi. Seçilen ne? Yemekler. Kim seçti? Belli değil. Bu sözde özne. Bu edilgen kaldı. Davulun sesi uzaktan duyuldu. Duyulan ne? Davulun sesi. Kim duydu? Belli değil. Yazmıyor burada. Bu sözde özne. O zaman bu yine edilgen. Ama bakın hepsinde öznemiz var. Sadece oturulan kim, oturulan ne dediğinde ben burada e, özneyi bulamıyorum. Mesela ben bunu etkene çevireyim. Dün akşam bu kahvede oturduk. Oturan kim? Biz. Onu oturduk diyebilir miyim? Hayır. Yani haliyle neyi oturduk, kime oturduk, dün akşam bu kahvede oturduk dediğimde neyi kime oturduk diye sorduğumda zaten cevap alamıyorum. Haliyle arkadaşlar burada zaten daha öncesinde yani etkenken de burada bir nesne bulamıyorum ben dedim. Haliyle bulamıyorsam da ben bunu sözde özne yapamam arkadaşlar. Gitti. Son sorumuz. Diyor ki hangisinde eylemin yapılışı diğerlerinden farklıdır? Ha, şimdi eylemin yapılışı farklıdır diyor. Bakın eylemi yapan kim bilmem ne falan olayına girmemiş. Böyle bir soruda size işin karşılıklı mı beraber mi yapıldığını soruyordur. Haliyle işteş arayacağız öncelikle ve işteşleri de arkadaşlar hangi şekilde yaptı ona bakacağız. Hemen bakmaya başlayalım. Çocuklar pide sırasında bekleşiyor. Bakın bu herkesin yani bütün çocukların aynı anda yaptığı bir işlem. Yani bunda bir beraber yapma anlamı var ve bu bir işteş fiil, sıkıntı yok. Sireni duyduğu an herkes kaçıştı. Kaçma işlemini herkes birlikte yapmış. Yani yine işteş ve yine beraber anlamı var. Tamam.
Tüm sınıf buna gülüştü. Bakın tüm sınıf aynı anda gülme işlemini yapmış. Yine işteş, yine beraber. Anne kız mutfakta dertleştik. Dertleşme işlemini biz karşılıklı yapıyoruz arkadaşlar. O bana anlatıyor, ben onu anlatıyorum. İşteş ama burada bir karşılıklı yapma anlamı var. Yani cevabım bu. Metroda vagon için insanlar itişti. Yani herkes birbirini itmiş. Yani aynı anda yapmışlar bunu. Bu beraber yapılan bir işteştir arkadaşlar. Benim cevabım zaten gördüğünüz gibi bu cümle oluyor dedik. Ve böylelikle arkadaşlar öznesine göre olan çatının sorularını da bitirmiş olduk. Öznesine göre olan konu da bitti. Çatıyı böylelikle tamamen tamamladık arkadaşlar. Haliyle bundan sonrasında sorularınızı çözün ve kafanıza takılan bir şey olduğunda lütfen yorum olarak bırakın. Biz de size hemen dönüş yapalım. Ee, gördüğünüz gibi çatı çok zor diye addedilen bir konu ama aslında çok kolay, çok püf noktalı ve sorunun kaçırılmaması gereken bir konu arkadaşlar. Haliyle arkadaşlar ürkmenize gerek olmadığını bence videoları izleyince anlamışsınızdır. Benim mesela en sevdiğim, en anlatmaktan keyif aldığım ve en yüksek dönütü aldığım konu çatı olabilir arkadaşlar. O yüzden lütfen çekinmeyin diyorum ve bugünü noktalıyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Videomuzun da sonuna geldik. Beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.